Ses. Ses kontrol. Sağ olasın. Evet aziz müminler, Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğlen namazını ve şimdi kılacağımız cenaze namazını, ayrıca camimizde okunan Kur'an-ı Kerimleri, vaaz-ı nasihatları Yüce Rabbimiz dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Estaizu billah. Kullu nefsin zâikatul mevt thumme ileyna turcaun. Sadakallahul azim. Aziz müminler, Cenab-ı Hak ayet-i kerimelerinde şöyle buyurmaktadır. Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz şuur ve inancıyla. Ama az yaşa, ama çok yaşa. Ölüm Allah'ın emridir, dönüş O'nadır, hüküm O'nundur.
Diğer bir ayet-i kerimesinde ise Yüce Rabbimiz her kuluna, her ümmete ve de her millete bir ömür sermayesi tayin etmiştir. Bu ömür sermayesi bittiği zaman ne bir an ileri gider ne de bir an geri getirir buyurmakta Yüce Rabbimiz. Kıymetli müminler, Cenab-ı Hakk'ın ilahi emrinin tecellisi olarak aramızdan ayrılan, dünya hayatı vaadini dolduran ahiret yolcusu ve de musallamızda hazır bulunan merhum Cemal Çelebi beyefendi amcamıza Mevlamız gani gani rahmet eylesin. Rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Çıkmış olduğu bu manevi ve de ebedi yolculuğu hakkında Yüce Rabbimiz hayırlı eylesin. Menzilini mübarek, derecesini âli, makamını Yüce Rabbimiz cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu acılı ve kederli ailesine, dostlarına, komşularına, hemşerilerine ve de köylülerimize.